Fahiş fiyatlara ceza kesiliyor, bu bir. İkincisi, yapay zeka üzerinden özellikle bu pandemi döneminde işte paket şeklinde çalışanlar hepsi o arada bunları resmi olarak satışını yapmışlar. Ondan sonraki dönemde, pandemiden sonraki dönemde yapay zeka bunları tespit ediyor. Pandemideki cirolarıyla pandemi sonraki ciroları arasında bir farkındalık var. Artması gerekirken azaldığı yönünde değerlendirme yapılıyor. Onun için o günkü şeyleri üzerinden, ciroları üzerinden neyseydi işletmeye göre farklı farklı cezalar yazıldı. Onun ötesinde fiyat etiketi bulundurmayan yerlerde de denetimlerde cezaları yazıldı.